Bence yani.
Niye o kadar büyük bu arada?
Bas lan hay YouTube emotunu bas. Bas chat. Chat basar mısın? Hay, hay YouTube emotunu basar mısın?
Basalım onu. Bir basın da ben de bir kopya yapıştır yapayım onu.
Bas abi. Bas deli gibi bir bas. Bir deli gibi bir bas da bir görsün.
Hani neredeydi o?
Şey, aslan salçası çeti yere bırak.
Gayet minnoş duruyor chatim orada yani. Ne olmuş? Satırını kısaltayım istersen.
Aferin Mami.
Arkadaşım ambulans şeyi polis şeyi atıp durma. <laughs> Kendi halis mulis emotumuz var artık, YouTube emotumuz.
Işıklar, ışıklar söner kırmızı mavi.
Lunalı munalı. Ne olmuş? Bak ne güzel yakışıyor. Bu mu rahatsız etti seni ya? Benim chatimden ne istiyorsun ya? Benim de chatim kalabalık, tamam mı? Benim de chatim insanlar geliyor ya. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Discord'a verdim değil mi yayın?
Verdim verdim.
Let's go.
Ya.
Oldu.
Videoya baktım da.
Adam ol.
Yani herkes kendi sınırları içerisinde krallığını ilan edebilir.
Hadi.
Ama günü gelince de bana hesap vermek zorundasın yani.
Dikkat et de ben oradayken oturma.
Göktürk ya.
Aa.
Ah be abi. <laughs> Hayır ya, yine mi?
Here we go again.
Oha!
Alttan güzel oynuyor.
Ya efsane değil mi bu ya? Drone'la yapmış.
Oha şey Enderman miydi o Minecraft'taki?
Slen yok, Enderman.
Abla bu ruh sömüren, ruh sömüren neydi lan onun ismi? Ruh emici.
Ruh emici, ruh emici.
Oha! Lan çok iyi.
Ana. Bu adam
Oradan buraya nasıl geçti?
Adamın pozlarının güzelliği peki.
Oha!
Ha, koku.
Hako.
Lan ne yapıyor?
Bu adam nasıl uyuyarak ya bu karşısına bu adamlar nasıl gelebiliyor bu adamın?
Bu o Elo'daysa o Elo'ya göre
Ghostluyorlar sürekli.
Oy.
Aa.
Arkadaşlar dedemi görmeye geldik. Lan oğlum Kılıçdaroğlu değil mi lan bu?
Hayda. Oha teyzelere bak. What?
Özge ile Filiz geziyor.
Akşam sekizde.
Kritik maç kaybeden bütün ülkeyi terk
Bir yandan duyma şekli yap. Afganistan.
Oha.
Allah razı olsun.
O ne lan öyle?
Abi bütün bütün atıyor ekmeği, manyak mı lan bu?
Pirana falan vardır diye Allah.
O ne taşıyor ya?
P C.
Özellikle erkeklerin ağzı ne kadar bozuk ya.
Oha ya.
Bağıra bağıra küfür ediyorlar. Yok amına koyayım, yok bilmem nerene koyayım.
Amına koyayım.
Erdal değil mi lan bu? <laughs> Bir motorcu vibe'ı geldi bana şu an.
Dediğinde bütün orospu çocukları zıplıyor. Bir, iki, üç.
Allah, tehlikeli bir şey geliyor. Ablam yapma dur.
O nasıl bir kıyafet böyle ya?
Oğlum bu pengueni niye her yere koyup duruyorlar ya?
Rozi o nasıl bir kıyafetti öyle ya?
Abi kıyafet değil ki o. Sadece
Kendini bandajlamış gibi bir şey ama siyah bandaj
Beğendiysen alalım abi.
Bakalım mı?
kullanmış.
Bir dakika bir, bir daha bir daha bir yorumlamak istiyorum onu. Bir daha bakalım.
Aras kargo kardeşim aynen.
Aman.
Yemedi. Şöyle yasaklansın. Ananı avradını.
Ne oldu ben anlamadım.
Gözleri takip ediyor abi. Nasıl yani?
Bakışlarım seni hep takip ediyor.
Bu ne lan?
Rozi düşünsene. Yatak odanda bundan var.
Hayatta aa, giremez yatak odama böyle bir şey.
Yumruk attığın zaman.
Almam.
Ama şu iki kemik yumruk attığın adama zarar verir.
<laughs> Yok.
Big Bang. Ama devamını çekemem çünkü Türkiye'de yaşıyorum.
Her şeyi çektiniz o. Aha.
Bumblebee. Oy.
Oy moda geç.
Ya bunu izlemiştik ya.
Savaş modu. Aha işte daha Afgan.
Yarısı işi bıraktı.
Ha bunu okumuştum, izlememiştim. Böyle bir şey yaptım.
Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç.
Ya bardağı niye atıyorsun? Kaç
ben bunu şey olarak gördüm. Arkada fil Necati var.
<laughs> Ben, ben bunu okumuştum, haberi de izlememiştim ne yaptığına dair.
Adam yani sabır noktası var ya.
artık bıktı aynı haberleri Yani evet olabilir yani. Ama kimisi de şov amacıyla falan demiş.
Geri, Geri, geri sardığı şeye bakar mısınız ya?
Son bardağı atması şov. Ondan öncesi bence
Olabilir.
Geç abi.
sinirlenmiş olabilir.
Aynen kesinlikle. Bardak şov. Kesinlikle.
Bak, burası şovdu abi.
Evet.
Yönetmen sonra diyor ya bir dakika.
Batmobile mi?
Oy.
Bir de G T A, G T A'da da var ya.
Müzik çok iyiymiş.
Onun avradını. Ay çok korkunç.
Diğer kadın hiç anlamıyor. Bak
Diğer kaldı.
Aha.
Rozi hemen o filtreyi bir açman yok mu Rozi?
Neyi?
O bir tane senin filtre var ya, onu açman yok muydu ama?
Çok acayip şeyler oluyor.
Lan bu ne?
Berk sen ne diyorsun ya? Burada biz ne izliyoruz? Berk ne demiş?
Aa gerçekten kaçırdım bunu. Bir dakika lütfen.
Abi önemli yok.
Hak-
Beni ilgilendirmez abi.
Abi sen aç izle
Zamanında izle, Hey, hak bak, yok kardeşim.
Hak geçer, hak geçer. Bak, Ciddi söylüyorum, hak geçer.
Gülşen abla Kel ablaya döner misin geri Kel ablaya?
Ben böyle bir şey görmedim ya. Orada Showman'i izliyoruz, bunu da izleyeceğiz.
Tamam, şimdi saniye. Bir dakika.
Lütfen. Hak geçer.
Kel ablaya bir dönebilir miyiz?
Kel'i tekrar izleyebiliriz tamam.
Kadın Barbie bebeğe döndü bir anda.
Şey, ilerletmeden abla izleyelim.
Tamam yeter.
Evet. Ya abla.
Al işte. Ya.
Bizim kanalda bu işler bir kere olur abi.
Hayda.
Ama çok güzeldi ya.
Ablam ne yapıyorsun ablam?
Elektromix yapmışlar ya.
Seni de oynatıyor.
Bana ver. Ver ver ağacı bana ver. Niye? Ağacı versene bana.
Dur kendini kimse kaybetmesin.
Bilmişlik var.
Diamond iki ve size el sattığım videoyu göstereceğim. Ayrıca bir anda Twitch kanalımı takip ederseniz memnun olurum.
He he Berk he. Oy. Şey değil mi ya? Ben.
Kobra Ninja. Oy. Eden Hazard ya.
Bunun eğimi benden daha kötüymüş.
Kimdi o? Hangi futbolcuydu?
Yazık etti bu olan ya.
Eden Hazard abla.
Eden Hazard. Çok üzüldüm ya bu adama.
Niye üzüldün? Ne yaptı? Ne oldu?
Real Madrid.
Real Madrid umduğunu bulamadı ya.
Yani sürekli sakatlandı.
Bak bunu ben şeyde yaşadım.
Neyi?
Halit hangi köprüydü lan o? Ee, Haliç diye isim gel. Eminönü'nde yok mu?
Eminönü.
Eminönü'ndeki yok mu ya balıkçıların altında olduğu bir köprü?
Eminönü.
Ha tamam tamam tamam.
Ulan ne balıkçısın sen fakirsin, oraya nasıl gidiyorsun ya?
Aç ha.
Lan neresi orası? Neyse.
Balık ekmek on liraydı la bir ara.
Bilenler söylesin. Ha, Eminönü'nde hani bir köprü var. Haliç diye isim. Haliç değil oraya. O başka bir şey ya oranın adı. Galata Köprüsü. Yo.
Ihlara var.
Galata Köprüsüydü galiba. Hani altta balıkçılar var falan. Neyse orada böyle Orada böyle balık yemeye gittik işte bir kere.
Tamam ben biliyorum orayı.
Onurlarla falan işte annesiyle falan. Aynı böyle abi. Adamlar sürekli teknelerle yanaşıp yanaşıp balık alıyorlardı. Bir sürü bir sürü. Bunu yaşadım yani. Dedim vay be.
Da bu adam balık almıyor.
Vay be. Ablam ne yapıyorsun ya?
Olmuyor.
Asyalılar kadar yetenekli kimse yok ya. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Lan. Oha. Bir
Suriye'de festival
Kampüste cidden bu yaşandı mı?
Ne? E insanlar da çekiyor bunları abi.
Sonra da diyorlar ki ülkede çok şey var.
Göktürk.
Biraz da bizimkiler onları çekmeye karar vermiş herhalde. Nasıl mantık?
Gene Çinliler var işin içinde. Tuhaf bir şey olacak.
Gölge.
Ne oldu lan? Dur, dur dikkate bakmadım lan.
Ya of, montaj.
Yok artık sende. Ne alaka ya?
E tamam sizi de
Lan ne oluyor?
Ha, ikinci hareketi izle.
Ey gidi şak be.
Herkes.
<laughs> Çok iyi.
Az mı pota kırdı be.
Oha.
Lan nereye gidiyor?
Oha, nereye gidiyor lan?
Adamın altı
Bu ne oğlum?
Ya üf.
Neydi Okkabaş.
Aha Doğan.
Devam.
Bak şu çalın, of şu estetikli, of şu vuruşun güzelliğini.
Lan ne yapıyorsunuz?
İzlenmez mi şimdi?
Topal Savaşı.
Woman for Flag. Lan.
Aa, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Wow.
Oh my
Ablam.
Ben ona dememiştim ama neyse.
Ah be ablam.
Ablam. Bu kadar mıydı ya?
E ne oldu bu, bu muydu yani?
Bu muydu şimdi ya?
Ceket kimsenin umurunda olmayan Neşet Ertaş ne?
Arkasından da bunu vermezsin ya. Kim bu mal?
Aşk hikayem var mı?
Khontkar. Hayatımda gördüğüm en mal insan.
Mal. Ben de onu dedim. Kim bu mal dedim. Allah'ım seni.
Ya bunları YouTube'a atıyoruz. Çok öyle şey yapmasanız mı acaba?
Ama hak ettiğini hak ettiği cevap.
Berk. Berk.
Abla sen abla bir dakika abla bir durdurdun mu videoyu?
Bir dakika. Hayır bir saniye. Berk. Cevap vermiyor.
Evet.
Bir şey söyler misin? Ha. Ne yapayım? YouTube'a atıyorsan ne yapayım yani?
Siz bilirsiniz efendim. Ben sadece söyledim.
İnsanları yani yargılayamaz mıyım?
Tabii Tabii efendim.
Yani. Bir gün gelecek.
Abla bir dakika abla bir dakika bir aşağı insene.
Ben, hatta ben hakaretimi falan aldım yani. Bu kızın I Q'su düşük falan mı dendi bana? Bir şeyler dendi bana. Ben yani YouTube yorumlarımda aldım bunu yani. İnsanlar bana da hakaret edecek.
Evet. Ha, hayırlı uğurlu olsun.
Bana da mal ve salak diyecek.
Kim o horospun evladı?
He, reklam eski. <laughs> Bilmiyorum, biri öyle yorum yapmış işte.
Abla biraz aşağı iner misin?
Ne aşağısı lan?
Ha, kim o evladı?
Aşağı doğru in. Dur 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 aşağı in.
Aşağısı neresi lan?
Fareyle aşağı kaydıracaksın abla, çok zor bir şey değil.
Ha şuraya mı? Bak bak mı diyorsun buraya? Ne anlamadım.
Oo tamam abla sen devam et.
Yorumlara in dedi de neyse.
Mami kendim buldu ya, uğraştım abla.
Ek-
Ne istiyorsun? Bana atılan yorumumu göstermemi istiyorsun? Anlamadım ki.
Yok hayır ya, o, orada bir tane bak şey var. Senin için ayrılmış bir yorum yapma yeri var. Oraya bir tıkla abla.
Ee?
Şimdi bug göstereceğim abi. Yaz oraya motor neden yok.
Ee.
Ha.
Al. <laughs> Salak sen niye yazmıyorsun?
Tamam bir dahaki videoda motor var. Hadi devam et.
Nereden yok? Bir dakika yanlış yazdım. Nereden yok?
Motor nereden yok? <laughs> Boş ver öyle kalsın abla.
Salak ayan beğen desene şunu, iki saattir uğraştırıyorsun beni, çözmeye çalışıyorum ne demek istediğini ya.
Abla ekran büyükken de aşağı çekebiliyorum fareyle.
Nasıl?
Oraya basmana gerek yok.
He.
Fareyle şey yapıyorsun gidiyor.
Yo olmuyor ki. Oluyor mu?
Vay anasını ya.
Aa ilk defa oha. Adam sabahtan akşama kadar YouTube izlediği için çözmüş bütün ayrıntıları.
Ne alakası var? Hiç mi?
Ben var ya şu an fark ettim.
Yanlışlıkla buldum ben onu.
Yanlışlıkla buldum.
Ben onu yanlışlıkla buldum.
Oha yalnız çok iyiymiş lan. Oha abi ilk defa var ya, bu kadar YouTube baktım oha. Uğur sen biliyor muydun bunu?
Ne yaptı ki ben anlamadım.
Tam ekrandayken fareyi böyle
Hı.
Aşağı doğru inip yorumlara bakalım.
tekerleğini çevirince bak yorumları da görebiliyormuşuz. Hiç tam ekranda bunu yapmadım yani. Böyle çıkmam gerekiyor zannediyordum tam.
He, yeni ye- yeni gelmiş o özellik o zaman öyle bir şey yok.
Yok be, bayağıdır var ya.
Bayağı vardır bence de biz bilmiyoruz Yunus, kabul et yani.
Bakayım bende oluyor mu? Aa bende de oluyormuş evet.
Onu biliyorum, o tuşları biliyorum. Vutu tu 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 tu.
Şarkı efsane.
Aynen.
Arabanın hastasıyım ya.
Oy.
Arabaya bir bak. Bunu Türkiye'de sürsen paramparça ederler.
Tamam kardeşim araba ya. Tamam araba ya. Al al al.
Tamam al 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 al. Tamam işte araba ne ne yani. Bu da kız işte, ne olmuş? Aha çok
Ee,
Göster.
iyi.
Oy oy oy. Özge'nin arabası bu.
Çok iyi lan.
Yay.
Dead End.
Yer.
Doğan G T R çıkınca Doğan'a bir şey oluyor.
Aa, patlat kardeş patlat.
Ses titriyor hissettim.
Abla mükemmel araba ya. Ama çok pahalı.
Boş ver Doğan. Boş ver Doğan. Araba mı daha mükemmel yoksa sen mi?
Chatten ama sormuş ki abi bir şey söyleyeceğim,
<laughs>
Doğru abla, teşekkür ederim.
aşk var mı?
Ne demek, rica ederim.
Ama araba da mükemmel.
Ha şimdi yani arabayla da kendini kıyaslamazsın. <laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Eray yayınlarında bu kadar kilolu gözükmüyor lan. Burada niye böyle bir eski video mu acaba?
Yok, sadece kafada ya.
Sanki kısa sürdü lan.